Ara dedi. Kurt Bey'i ara dedi.
Allah'ım ne olur Sinan'a bir şey olmasın ne olur. Of.
Sevda? Hah. Anneciğim neredesin ya? Öldüm meraktan. Sinan nerede?
Anne.
Ne var anneciğim, ne oldu ya?
Ne olmuş Hayriye?
Ne?
Ne olmuş ya? Çıldırtma adamı. Ne olmuş?
Sinan vurulmuş. Annem.
Ver. Alo, Sevda. Annen de baban da konuşacak halde değiller. Ama iyiler, merak etme, ben yanlarındayım. Hangi hastanedeymiş Sinan?
Ya pilot, biz niye dönüp dolaşıp bu eczanenin önüne geliyoruz kardeşim?
Hı. Var ki bir bildiğimiz geliyoruz Vedat. Her şeyi izah mı edeceğiz?
Hayır yok da yani Ali...
Yok da ne? Sorma o zaman Vedat. Oğlum siz demediniz mi lan bu Sinan mıydı neydi en son burada görülmüş diye?
Sinan'ı mı? Onun için üç sokak demiştik pilot.
Ha.
Vereceksin dedim sana. Bak ver diyorum ver. Yıkarım bu eczaneyi başına. Ver.
Ne oluyor lan orada?
Hadi ver. Hadi versene. Ver bunları hadi.
Duygu kızım ver gitsin ver.
Reçetesiz ilaç vermiyoruz dedim. Anlamıyor musunuz?
Anlamıyorum. Hele ilaçsız hiç anlamıyorum. Bak yıkacağım bu eczaneyi başınıza sizin.
Ah, tamam beyefendi tamam sakin olun. Kızım neyse buradaki ilaçlar bul ver gitsin.
Ha şöyle.
Tamam.
Adam olun.
Ne yapıyorsun lan sen?
Duygu ne yapıyorsun?
Bu haplar için kırmızı reçete lazım. Ama sizin derdinizin ilaç olmadığı belli.
Ben şimdi gösteririm sana. Vereceksin hepsini. Vereceksin dedim sana.
Polis ara anne.
Ha polis.
Yıkacağım bu dükkanı başınıza. Yıkacağım.
Ne oluyor burada?
Sen de kimsin be? Ha? Sen de kimsin lan?
Benim kim olduğumun bir önemi yok. Senin derdin ne sen onu söyle.
Bu karı istediğim ilaçları vermiyor.
Ağzınızı toplayın beyefendi.
Ben döküyorum. Siz toplayın. Ha?
Sizin gibi şiddet bağımlılarını tımarhaneye kapatmak lazım.
Bak güzel kardeşim. Öfke aklın düşmanıdır. Sen şimdi biraz sakinleş. Konuşarak anlaşalım. Hı?
Tamam.
Şiddet ilkel insanların işidir.
Hı hı.
Medeni olmak lazım değil mi?
Lan vır vır etme. Bak bas git. Bak öfkemi senden çıkarmayayım lan. Hı.
Sen şimdi şunları al. Hadi şimdi uza. Yani git başka eczaneden yap alışverişini.
Bak burayı dümdüz edecektim var ya. Siz bu kerize dua edin lan. Çok şükür.
Sen niye para verdin o adama? Her böyle sesini yükseltenin sesini kesmek için para mı veriyorsun?
Duygu, kızım teşekkür etsene beyefendiye. Bak biz daha fazla zarar görmeyelim diye bir sürü masrafa girdi.
Girmeseydi. Ya ben mi dedim adama para ver diye anne? Hem sen niye geldin yine? Hay Allah'ım ya.
Duygu abla, ben bir krem.
Görmüyor musun buranın halini Ezgi? Hadi canım sonra gel. Hadi.
Tamam o zaman ben sonra <laughs> gelirim.
Sen müdahale etmeseydin polis gelip yakalayacaktı o adamı. Şimdi yaptığı yanına kar kaldı.
Aa, kalmaz kalmaz. Biz onun icabına bakarız. Yani hiçbir suç cezasız kalmaz. Sonuçta ilahi adalet var değil mi?
Tabii tabii. Siz bakmayın ona. O da gerildi tabii biraz. Ben size bir çay söyleyeyim. Sakinleşelim hepimiz. Çay iyi olur. Tamam. Söylüyorum. 3 çay.
Ben toplarım.
Geçmiş olsun Ali. Sen mi vurdun? Prosedürleri halledin. Bundan sonrası bizde.
Emredersiniz efendim.
Sinan iyi mi?
Ameliyat alacaklarmış. Son durumunu bilmiyorum. İstersen öğreneyim.
Çok iyi olur.
Baktırırız. Bugün olay yerinde yaralı olan çocuğu hangi hastaneye götürdüler? Durumu hakkında bize bilgi verin. Bugün beni biri aradı. Senin burada olduğuna dair bölük pörçük bir şeyler anlattı. Sonra ben de karakola arayıp senin durumunu öğrendim. Sana giysilerinden getirdim. Hatırladın mı? Ofisteki odanda, dolabında daha birkaç tane var. Odana kimseyi sokmuyorum.
Ben o odayı 5 yıl önce kapattım biliyorsun.
Çelik yelek giymeyi ihmal etmemen iyi olmuş. Orada ne işin vardı Ali?
Kardeşimi kullandılar. Oraya kardeşimle kavuşmak için gittim. Tuzakmış.
Anlamadım. Kardeşini mi kullandılar? Kardeşini bilen biri mi var Ali?
İşte onu bilmiyorum.
Ali, sen şunu baştan sona doğru dürüst bana bir anlatsana.
Ne zaman çıkacağım?
Sen anlat anlat. Halledince bizi ararlar.
Sevda. Anne, anne.
Anne. Anne.
Nedir bu başımıza gelen?
Kızım. Yok değil mi bir şey? Sinan iyi değil mi?
Doktorlar durumu kritik dediler baba.
Allah'ım sen yardım et benim çocuğum. Allah.
Sevda, merak etme. Kardeşine hiçbir şey olmayacak.
O adam yaptı değil mi? Ali. O yaptı.
Neden yaptı ya? Neden kıydı benim çocuğuma? Neden kıydı benim yavruma? Neden?
Bilmiyorum anne. Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Peki sen gördün mü kızım? Nasıl oldu bu iş?
Gittiğimde oradaydı. Elinde silahla. Sonra polisler aldı götürdü.
Polisler mi götürdü? Ölmedi mi yani?
Allah belasını versin. Sürüm sürüm sürünsün inşallah.